Şimdi yatırdım. Saat bu arada e, dokuz, dokuz buçuk hatta. Ona doğru geliyor. İyi geceler de dedim Miralara. Uyuyacaklar şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar. E, videoyu durdururum çünkü çoraplarını çıkarmaları için söyledim. Biraz yardımcı olmak lazımdı. Bir dakika abla. Evet şimdi <laughs> üstlerini örtüyorum. Çünkü arkadaşlar çorapla asla uyunmaz. Ee, ayakları böyle rahatsızlık falan verir diye duymuştum ben. O yüzden <clears throat> evet Eymen. Eymen uyuma numarası yapıyor. Eymen el salla. Evet Mira sen de. Mira uyudu arkadaşlar. Mira genellikle en çabuk uyuyan kişidir. Yani Eymen de çok çabuk uyuyor. Benim çocuklarım yani. Çok çabuk uyuyan kişiler. Şimdi arkadaşlar kamerayı koyacağım. Burada efsane. Evet şimdi arkadaşlar burada bir sürü kırtasiye alışverişlerimiz var. Biliyorsunuz ki videomuzda da çekmiştik. Bakar mısınız? Bir yıl. Şimdi o yüzden e, kameramızı çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu kapatıp öbür videoya geçeceğim. Hızlı yayın yok aslında bu tablette. O yüzden yavaş yavaş çekeceğim. Evet geçelim.